Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli Açık Lise öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir ve umarım bu sefer sesim geliyordur. Kardeşlerim, bir önceki paylaşımda mikrofonun azizliğine uğramışız kardeşlerim be. Yani o kadar uğraştım, güzel güzel hazırladım, sizlerle paylaştım. Hayda, mikrofon zortladı. Neyse, canımız sağ olsun. İnşallah bu videoda aynı sorunu yaşamazız. Şu anda arkamda tipik bir köy evi, eski evimiz bizim Karadeniz'de otantik bir ev. Hemen sol tarafımda, bana göre sol tarafımda kara lahanamız var. Güzel bir arka planla karşınızdayım. Umarım her biriniz iyisinizdir tekraren diyorum ve hızlı bir şekilde konuya geçmek istiyorum. Konumuz kardeşlerim, içinde bulunduğumuz pandemi süreci, pandemi sürecinin gidişatı ve online sınavla alakalı sizlere dikkati çekmeye çalışacağım bir konu. Evet, biz Aralık sınavına isteğimiz her zaman için sürecek son güne kadar. Bununla alakalı talebimiz elbette ki her zaman bunu dile getireceğiz. Bu arada bu kısa video olması hasebiyle, bu format kısa video olması hasebiyle konuya çok detaylı giremeyeceğim. Bu konunun ve farklı konulara veya sizin farklı sorularınız varsa akşam yine saat 21'de inşallah canlı yayında olacağız. Daha da hem sohbet tadında hem de sorularınıza cevaplar bulacağımız güzel akşam canlı yayınlarımız oluyor. Eğer yeni gelen kardeşlerimiz varsa sizlere de hatırlatmak isterim. Her akşam saat 21'de canlı yayındayız. Peki bu videomuzun konusu nedir diyecek olursak önce konu başlığımızı sizlerle paylaşalım. Kardeşlerim, biliyorsunuz içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde evet biz hep online sınavdan bahsettik. Online sınavla sevindik. Online sınavla kredilerimizi topladık. Mezunlar olduk vesaire vesaire, değil mi? Ama bu videoda kardeşlerim bu online sınav beklentisiyle alakalı özellikle Aralık sınavı yaklaşıyor biliyorsunuz. Bununla alakalı farklı bir pencereden bakacağız ve konuyu farklı bir pencereden sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Çünkü burada bir tehlike var. Bu tehlikeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Peki bu tehlikeyi nasıl bertaraf ederiz de yine kendim uygulamış olduğum bir strateji sizlerle paylaşacağım. Lütfen o sebeple bu tavsiyelerimi sonuna kadar sabırla izleyin. Kardeşlerim bakınız. Birçok online sınava girdik. Şimdi online sınavın iyi yanlarını görüyoruz. Güzel güzel kredileri topluyoruz, dersleri seçiyoruz vesaire vesaire. Ama lakin bir de ne yanı var? Online sınavlar bize bir şey katmıyor kardeşim. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Benim kendi hayatımda uygulamış olduğum bir strateji var kardeşim. Nedir o diyecek olursanız. Ben bugüne kadar biliyorsunuz ben hep açıktan okudum. Yani ortaokul, lisesi, üniversitesi hepsi benim açıktan. Her zaman için ben eğitime bakış açım şu olmuştur. İşte bu konuyu sizlerle paylaşacağım. Kardeşlerim, bir sınava hazırlanırken, bir derse hazırlanırken, efendim bir eğitime girerken, bu kişisel gelişim eğitimi de olabilir. Her zaman için sizin bakış açınız ve sizin plan projeniz her zaman için kendinize yatırım olsun. Yani biraz daha detaylandırmak gerekirse, kardeşim benim, gireceğin sınava sadece o sınavı geçmek için girme. Gireceğin sınava sadece o dersin kredisini almak için girme. Bakış açın bu olmasın.
Efendim çalışacağın derse sadece o dersten başarılı olmak için, o dersin puanını almak için veya sadece liseden mezun olmak için çalışma veya sadece üniversiteden mezun olmak için çalışma. Peki ne yap biliyor musun? Kardeşim neye çalışıyorsan çalış. Eğitim sürecinin her safhasında bahsediyorum. Mutlaka ama mutlaka kendini geliştirmek için çalış. Gireceğin sınava çalışıyorsun ya, sadece ve sadece oradan alacağım krediye odaklanma. Aynı zamanda o sınava hazırlanırken oradan edindiğin bilgileri kendini geliştirmek için kullan. Çünkü neden? İkisi arasındaki fark nedir dersek, eğer sen sadece sınava hazırlanmak için derslere çalışıyorsan sınavı geçtikten sonra o derste senin yolun ayrılır kardeş. Yani ne gibi? İşte online sınavlarda olduğu gibi. Şimdi kişisel gelişim eğitimlerine odaklanın. Kendinizi geliştirmek adına kendinize yatırım yapın kardeşlerim. Yani bu lise olabilir, bu ortaokul olabilir, bu üniversite olabilir. Hangi okulu okuyorsanız okuyun, hangi dersi görüyorsanız görün. Bu derslerden kendinizi geliştirmek adına o bilgileri adeta emin, emükleyin. Böyle sünger gibi ne yapın? O, hani sünger ne yapar suyu diye vakumlar ya, işte sizler de bu bilgileri bu niyetle alarak yola çıkın. Neden? Çünkü o sınav gelir geçer. O lise gelir geçer. O üniversite gelir geçer. Ne kalır? Senin oradan alacağın bilgiler kalır. Peki bu konuya nereden girdik desek? Kardeşlerim bakın önümüzde Aralık sınavı var. Biz bu süreci elbette ki son güne kadar videonun başında bahsettim. Her zaman için online sınavımızı her zaman için dile getireceğiz. Burada hiçbir problem yok. Her zaman için yetkililerimize bu isteğimizi, talebimizi duyurmaya gayret edeceğiz. Ama lakin sizler sanki sınav yüz yüze olacakmış gibi bırakın, yani sadece bunu online sınav veya yüz yüze sınav, sadece lise sınavı için söylemiyorum aslında sonrasında. Bunu hayatımızın her safhası için söylüyorum. Çalıştığınız sınava, derse, eğitime, kişisel gelişim eğitimine ne olursa olsun kendinize yatırım yapmak amaçlı çalışın. Kendinizi geliştirmek amaçlı çalışın. Kendinize bir şeyler katmak amaçlı çalışın. Eğer niyet ve bakış açısı bu olursa ömür boyunca sen o bilgiyi unutmasın kardeşim. Çünkü kendine yatırım yapmışsındır. Sadece dersi geçmek için değil, kendini geliştirmek amaçlı yapmışsındır. Daha fazla detaylar için bu akşam canlı yayında bir aradayız. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah bu videoda ses gelmiştir. Kalın sağlıcakla.